Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Özgür Özdemir. Bugün sizlerle Unity'de online tank oyununu yapmaya devam ediyoruz. İkinci bölümdeyiz. Biliyorsunuz arkadaşlar, ilk bölüm şeyler yapmıştık. Böyle karakter hareketlerini yapmıştık. Şu anki ekranda gördüğünüz gibi ateş etmeyi yapmıştık. Ve birçok yeni özellik eklemiştik. Ve video öncesi bir şey demek istiyorum. Geçenki videoda, yani ilk bölümdeki, bu serinin ilk bölümündeki videoda ses kayması oldu. Bunlar için sizlerden özür diliyorum. Bugün sizlerle rakip karaktere hasar vurmayı yapacağız. Ve birçok özellik yapacağız. İşte bunlara engel koyacağız, buradan geçmeme gibi gibi birçok şey yapacağız. Sonra 3. bölümde inşallah arkadaşlar online'a geçiş yapacağız. Hatta birkaç tane online'ın da temelini atacağız bu bölüm. Bunun haberini vereyim. Şimdi ilk olarak rakip karakterimizi oluşturdum ben buraya. Buraya da kendi karakterimiz var. Bugün rakip karaktere hasar vermeyi yapacağız. Düşmana hasar vermek. İlk olarak arkadaşlar rakip karakterimize bir collider verdim. Bu kadar yani. Bunu bir çoğaltıldığını düşünün. Bu aslında online'da çoğaltacağımız karakter. Düşman. Sadece aktif olacaklar. Box Collider'la Sprite Renderer, bir tane de Photon View olacak. O da şu anlık değil, ileride göstereceğim. Ne yaptım arkadaşlar? Şu karakteri kopyaladım. İçinden sadece Box Collider'ı bıraktım. Bunları remove ettim. O kadar. Şimdi ilk olarak bizim biliyorsunuz bir mermi şeyimiz vardı. Prefab'ımız. Prefab'lara gidelim. Pardon. Prefab'ları nereye koymuştuk? Ha, burada. Mermimize gittik. Mermi scriptimiz var bizim burada. Hemen bunu açıyorum. Büyük ihtimal şuraya gelecek. Bir dakika. Affedersiniz. Burada geçenki videoda cidden ses kayması için çok özür dilerim. Bu videoda olmayacaktır. İnşallah, umarım. Çünkü videoyu attıktan sonra fark ettim. Render yaparken yoktu. <clears throat> Bu video biraz daha kontrol edeceğim. Allah Allah, ne oldu ona? Gitti kendi kendine. Bu video dediğim gibi biraz daha onları kontrol edeceğim. Kanalda büyük bir artış var. Bunlar için size çok teşekkür ederim bu arada. Şimdi ne yapıyorduk arkadaşlar? Obje atıldıktan 10 saniye sonra objemizi siliyorduk. Bunları yapıyorduk. Sonra public void on trigger enter 2D. Bir collider oluşturdum arkadaşlar buraya. Şimdi biz ileride arkadaşlar buraya public string çektiğim obje yapacağız ileride. Ama şu an bunu Photon'da RPC ile yapacağız. Yani herkes ile mesajlaşma ile yapacağız. Onu size göstereceğim zaten. O yüzden buna şu an ihtiyacımız yok. Şu anlık biz offline'a göre ilerliyoruz. 3. bölüm bunları halledeceğiz. O yüzden buraya gelip if koşulu koyuyorum. Collision nokta tag. Eğer arkadaşlar gelen obje oyuncuysa, gelen objenin tagı oyuncuysa hemen verelim. Oyuncu tagı. Herkese oyuncu tagını vermek zorundayız bu sahnedeki. Mesela attacked oyuncu.
Hani düşmana da oyuncu, kendimize de oyuncu olması gerektiği gibi. Çünkü o hasarı rakip de vurabilir. Yani bunu gönderen rakip de olabilir. Şimdi oyuncu. Bir de arkadaşlar gönderen obje bizim obje değilse. Şimdi bunu nasıl yapacağız? İlk olarak public game object gönderen obje. Sonra arkadaşlar biz karakter harekette biliyorsunuz şurada gelen mermi olarak bunu tanımlamıştık. Gelen mermiyi hemen şöyle bir şey yapıyorum. Gelen mermi nokta get component'tan mermi script'e ulaşıyorum. Oradan da gelen neydi o şeyin ismi? Gönderen obje. Gönderen objeyi de arkadaşlar kendi objemi seçiyorum. Sanki fonksiyon çağırıyorum. Ne yaptım oraya? Bu arada şuraları biraz kapatsam ben çok güzel olur. Bu tasarımı ben de sevmiyorum. Maalesef biraz C# kod yazmak zorunda kaldım. C# kod yazdığımda bunları yapmak zorunda kalıyorum da benim yine Unity gitti bu arada. Unity patates oldu ha. Ay, Unity diyorum, Visual. Çok pardon. Şunları bir kapatacağım arkadaşlar. Şunlara ben uyuz oluyorum yoksa. Unity'de bununla. Ha. Oh, güzel ekranımız oldu. Gönderen obje arkadaşlar bizim objeyi seçiyorum. Yani objeyi çoğalttıktan sonra objenin içindeki script, yani gönderen obje, bir boş objemiz var. Kendi objemizi aktarıyoruz. This.gameObject yapıyoruz. Sonra bizim objemiz burada artık tanımlı. Biz artık neyden, hangi objeden çıktığımızı biliyoruz. Değil mi? Eğer arkadaşlar başta biliyorsunuz şöyle bir şey oluyor. Hemen şu örnekli bir göstereyim. Obje mermi ateş ederken içinden çıkıyor. Çünkü biz bunu transformundan çıkartıyoruz. Burada buna hasar vermeyecek mi? Verecek. Biz bunu engellemeye çalışacağız. Ne yapacağız arkadaşlar? Eğer gönderen obje eşit değilse collision'ın objesine. Bu kadar. İşlemimiz bu kadar. Sonra her obje, karakterde bir can sistemi oluşturacağız. Bunları da hemen oluşturalım isterseniz. Karakter can. Hemen scriptlerimizi oluşturuyoruz. Bu arada söyleyişlerde herhangi bir hata yaparsam, scriptte mesela salak salak şeyler dediysem kusuruma bakmayın. Gece geç saatlerde video çekiyorum malum. Affola. Public int can diye bir şey oluşturuyorum. Bu bizim karakterimizin canı. Ve bu can her zaman 100'e eşit olacak. Eş 100'de başlayacak. Başlangıçta 100 olacak. Start gibi düşünebilirsiniz. Şimdi biz değdiğimiz objenin canını götürmeye çalışıyoruz. Eğer değdiği obje oyuncuysa ve bizim obje değilse, yani kendimize vurmuyorsak hasarı, collision.gameObject.get component'tan karakter canı ulaşıyorum. Canı da arkadaşlar indirmiyorum ya da böyle bir şey yapmıyorum. Şöyle bir şey yapıyorum. Buraya gelip public void ateş geldi diye bir fonksiyon oluşturuyorum. Ateş geldiyse arkadaşlar bizim canımızı eksi eşittir 15 yapsın. Ya da şöyle bir şey de yapabiliriz. Random.range 10 ile 20 arası bir sayı. Yani 10 ile 20 arasında bir sayıdan hasar vuracak. 10 da vurabilir, 20 de vurabilir. Ancak ne yapsak? Ya da direkt yapalım bunu ya. Şöyle yapalım. Buna gerek yok. Çünkü çok hani kafa oranı olurmuş gibi. Mesela CSGO nasıldır? Kafaya vurursunuz, tek atarsınız. Şimdi bu oyunda böyle olmaz. Bu 2D oyun. 15 vuralım. Canımızı 15 azaltıyoruz arkadaşlar. Hemen buradan da fonksiyonumuzu çağırıyoruz. Collision.gameObject.getComponent'tan karakter canına ulaşıyoruz. Karakter candan da ateş geldiği çağırıyoruz. Evet, başlatalım. Başlattık. Ateş ediyorum. Bu arada düşmanımızın canına bir bakmak istiyorum. Düşman, düşman, düşman. Ha, düşman ama düşmana biz can scriptini eklemedik. Online'da arkadaşlar düşmanın can scripti olacaktır. Bunu da söyleyeyim. Herkesin çünkü canı olacak. Biz şimdi rakibi hareket ettirmememiz lazım değil mi? Hani kendimizi hareket ettirmemiz lazım online'da. Bu yüzden arkadaşlar kendi hareket kodumu tutuyorum burada ayrıyeten. Bir de düşman ikini siliyorum. Bu şekilde düşmanı hareket ettirmiyoruz. Ve düşmanın can scripti var. Bakalım hadi ateş edelim. Bakalım düşmanın canı gidecek mi? Gördüğünüz gibi gidiyor düşmanın canı. Bizim canımız gitmiş mi? İçinden çıkıyor biliyorsunuz. Gitmemiş. Bakın içinden çıkıyor çünkü ilk ateş. Bu şekilde kendimize hasar vurmuyoruz. Sistem çalıştı. Çok güzel. Şimdi vurduktan sonra kendisini bir destroy etsin. Kendisini destroy ediyor arkadaşlar burada. Mermi. Hani bakın şöyle yan ateş edeceğim. Gidiyor bu. 10 saniye sonra silinecek şekilde. Buraya ateş ediyorum. Pardon, pardon. Collision değil. This.gameObject. Burada çünkü arkadaşlar bize değen objeyi sildim. Pardon. Tam tersi oldu. Hop. Ateş ediyorum. Mermi gidiyor gördüğünüz gibi. Ama buraya ateş ediyorum. Mermi devam ediyor. Güzel. Şimdi bunların içinden geçiyoruz biliyorsunuz. Bu bir problem. Bu bir problem. Arka planın içine geliyorum. Bir tane box game object oluşturup bu game object'i hemen şöyle şuraya doğru yerleştirip box collider ekliyorum. 3D değil, box collider 2D. Biliyorsunuz online 2D tank yapma oyunu. 3D'leri de yapacağız arkadaşlar ama modelleme sıkıntısı ve seri çok uzar. Çünkü o namlunun dönmesi falan. Aslında düşündüm 3D mi yapsam. Sonra bu seri için geçersiz, yani bu kanal için en azından şu anlık yapılmayacak bir şey. Uzun bir şey çünkü. Şimdi bunları ekledik. Bunlara da bir tag vereceğiz. Kaya engel diye. Ve bunları sensör yapalım. Taşlar diyelim. Şimdi arkadaşlar taşlarımıza biz tag verdik kaya engel diye. Eğer arkadaşlar değdiğimiz obje, yani merminin değdiği obje eğer oyuncu değilse ve kayaysa, kaya engelse tagı. Bu arada buna dikkat edin, eğer hatalı yazarsanız olmaz. Eğer değdiği obje kaya engelse arkadaşlar destroy.this.gameObject, yani kendisini silsin diyoruz.
Çünkü kayaya çarptığım mermi devam etmemesi lazım. Gördüğünüz gibi devam ediyor. Devam ediyor. Devam etmiyor. Buraya çarpıp duruyor. Güzel. Bunlar da silinecektir birazdan. 10 saniye çünkü geçti. Gördüğünüz gibi silindi. Şimdi bunu canı sıfır oldu mu bunu bir yok etmemiz lazım. Değil mi? Sonra public void ölüm kontrol. Hemen burayı çağırıyoruz biz de. Ölüm kontrol yapıyoruz burada. Ölüm kontrolde arkadaşlar bir if yapıyoruz. If de arkadaşlar canımız eğer küçükse eşitse sıfıra. Yani öldüysek, çünkü canımız sıfır olduysa ölüyoruz. Bir debug yazdıralım. Debug.log bir kişi hayatını kaybetti. Bu ne biçim bir şey ya? Tank bir düşman öldü diyelim. Şimdi arkadaşlar dostum bunu kendi içine kontrol ediyor. Herkes yazdıracaktır bu print'i. Yani kendisine düşman diyecektir ama şunu diyeceğim. İleride arkadaşlar mesela bu oyuncunun ismi A, bununki B. CSGO mantığı gibi düşünün. A öldürdü B'yi, burayı düşüreceğiz. Bunu da yapacağız. Evet, güzel bir şey. Bunu da yapacağız ama. İzleyin. Bu arada kayanın içinden geçmiyoruz. Bunu da göstermek isteyeyim. Şöyle hemen. Onu zaten ekledik biliyorsunuz. Şimdi eğer canı sıfırsa arkadaşlar ilk başta bir kendini silsin. Destroy.this.gameObject yapsın. Fakat başka neyi var? Başka ne yapacak? Bir şey yok doğrusu, fakat yok. Bir de ölmeden önce debug'a yazdıralım, yoksa debug yazmaz. Zaten bu script otomatik siliniyor GameObject silindiği için. Devam etmez. Şimdi ateş ediyorum. Canı sıfır oldu ve kendisi yok oldu. Mermisi şu anda kayaya çarptığı için devam etmiyor. Gördüğünüz gibi kaya var orada. Burada da kaya var. Burası dümdüz yol gidiyor. Evet. Başlangıç seviyeleri için böyle videolar çok iyi. Cidden bunları izlerseniz bayağı Unity'yi çözersiniz. Bu tarz videolar güzel. Biliyorsunuz geçen video yazdığımız kod. Bu video. Şuralardan birkaçını yazdık. Bu video karakter hareketlerini yaptık. Karakter ölme kodlarını yaptık. Biliyorsunuz C Sharp'ın da Unity Online'da girişini yapacağız dedik. İsterseniz yapalım. Zaten birçok şey tamamlandı diyebilirim arkadaşlar. Artık online kaldı. Şimdi buraya geliyorum. Yeni bir sahne oluşturuyorum. CTRL N veya şuradan New Scene diyerekten oluşturuyorum. Tabi oraya basmama gerek yok. CTRL N'ye bastım kısa yoldan. UI Image. Bu image'imizi büyütüyorum. Sonra Canvas'tan arkadaşlar ben bunu tüm ekranlarda kaymaması için böyle yapıyorum. Çünkü bunu böyle yaptığım sürece arkadaşlar her ekranda eşit olur ki bunu geçen video sizlere anlattım. Scenes'e gelip başlangıç odaya bağlan sahne yapıyorum. Ve build'den bunu ekliyorum. Gördüğünüz gibi eklendi. Arka plan diyorum bunun ismine. Şöyle biraz rengini grimsileştirmek istiyorum ve bir tane büyük bir buton ekleyeceğim. Bu butonumuz TextMesh Pro'nun butonu olsun. TextMesh Pro import etmemişiz ha.
Pardon arkadaşlar. Bir dakika. Önemli değil, yazmam lazımdı, kusura bakmayın, affola. Şimdi biz burada ne yaptık arkadaşlar? İsterseniz onu bahsedelim. Bu yeni sahne oluşturulurken, import edilirken Text Mesh Pro. Bunu sizin yapmanız gerekmeyecek. Siz normal text oluşturabilirsiniz. Ben sadece güzel dursun diye yapıyorum bunu. Tekrardan söylemek isterim. Şimdi biz buradan hemen rakibe bir hasar vuruyoruz ve rakip vurduğumuz, ay vurmuyoruz pardon. Bizim mermimiz bir collider'a çarpıyor. Bu collider çarpınca, collider'lar iç içe girdi mi bu fonksiyon tetikleniyor. Fonksiyon tetiklendikten sonra bir if koşulu yapıyoruz. Eğer bizim içimizdeki diğer collider tagı oyuncuysa, şu telefonu sessiz alıyorum. Eğer değen objenin tagı oyuncuysa ve biz değilsek, collision.gameObject yani değen obje biz değilsek, bu objenin ateş geldi fonksiyonunu çağırıyoruz. Ateş geldi fonksiyonunu çağırınca ne yapıyoruz? Canını eksi 15 yapıp ölüm kontrolü çağırıp ölüm kontrolde bir if yapıyoruz. Canı eğer küçükse sıfırdan kendisini siliyor. Bu kadar. Çok basit bir sistem. Bu sistemleri gözünüzde korkutmayın. Şimdi butonu büyütüyorum. Elimden geldiği kadar detaylı anlatmaya çalışıyorum ama odaya bağlan diyorum. Buradan sonrası aslında kendiniz de yaparsınız ama ben yine çekeceğim çünkü seri bitmesini istiyorum ve güzelce yine aynı şekilde anlatacağım. Benim fontum yok. Benim fontum yok ama masa üstünde var arkadaşlar. Benim fontum masa üstünde var. Evet. Bu fontu çok seviyorum. Her oyunumda da kullandım. Bilmiyorum. Bazıları sevmez. Ben mesela seviyorum. Bu arada bunun böyle olduğuna bakmayın. Şöyle küçülteceğim şimdi. Auto size'ı da verdik. Ya buna normal text oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Buna bakmayın. Burayı takmayın o kadar. Güzel. Textimizi oluşturduk. Bunun rengi kalsın böyle şimdilik. Güzel. Şimdi arkadaşlar bir sonraki bölüm. Bu arada Build Settings'ten bunları ekledik. Yani oyun ilk açıldığında başlangıç odaya bağlana girecek. Sonra sample skin yani oyun sahnemizi atacak. Bu kadar. Bu bölümlük bu kadar olsun. Bir dahaki bölüm online'a gireceğiz. Online için çünkü ayrı bir video yapmak istiyorum ki başlık hem de biraz bölüm çoğalıyor. Güzel oluyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz.